Siz mesela bel ağrılarında, bel fıtıklarında ne uyguluyorsunuz genelde hastaya?
Biz manuel terapi yapıyoruz. İşte proloterapi, nöral terapisini, kuru iğnesini e, veya P I T tedavisi var.
Hı hı.
Nöroproloterapi var. Şimdi P N I tedavileri, bunlar hep serumla yapılan iğnesel tedaviler. Manuel terapi, hani şu var, iğnesiz tedavi diye manuel terapi arkadaşlarımız deklare ediyor veya reklam ediyor. Ama şu var, iğneli tedavinin yerini manuel terapi tutmuyor, inanın tutmuyor. Yeterli olmuyor. Siz orada farklı şeyleri, sistemleri aktive etmelisiniz. Kolajen artışını sağlamalısınız, kirişleri kuvvetlendirmelisiniz, egzersizlerini vermelisiniz, kupasını, hacamatını, ozonunu, birçok şey yapıyoruz hakikaten. Tek bir seansta ben altı yedi yöntem uyguluyorum hastalarımıza. Yani o zaman iki ayda siz fıtıkta çözüm elde ediyorsunuz. Disk konusu da öyle. Yani yirmi bir günde bir ben kontrole çağırıyorum hastalarımızı ki başarıyı artıralım.